Merhaba değerli MKÖ'cü. Bu videoda Android Studio derslerinin ikinci dersine geldik. Bu derste ekranda gördüğünüz projenin nasıl yapıldığını anlatacağız. Bu projemizin temel mantığı bir kişinin bir uygulamaya giriş yapması. Yani bir giriş uygulaması yapacağız. Yani kısacası atıyorum Facebook hesabınıza girmek için isminizi giriyorsunuz ve şifrenizi giriyorsunuz. Biz de böyle bir giriş uygulaması yapacağız. Ama bu dersimizin temel amacı Text View ve Edit Text fonksiyonlarını görmek. Eğer hazırsanız ilk dersimize başlayalım. Öncelikle geçen videoda yüklediğimiz ve bütün seri boyunca kullanacağımız uygulama olan Android Studio'yu açıyoruz. Android Studio bizim uygulamamızı geliştirmemizi sağlayacak olan platform. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi yapacağımız uygulamayı ben yaptım. Ama videosunu çekerken sesini kapatmışım mikrofonu ve böylece boşuna çekmiş oldum. Şu an ikinci kere çekiyorum aynı videoyu. Neyse, bunları geçelim. Yeni bir proje açmak için File'a gelip buradan New'u ve New Project seçmemiz gerekiyor. Buradan Empty Activity'yi seçip yani boş bir aktivite olmasını istiyoruz. Biz için dolduracağız. Next'i seçiyoruz. Burada uygulamamıza bir isim vermemiz gerekiyor. Ben buraya kullanıcı yazmamız gerekiyor gerçi çünkü Türkçe karakterler desteklenmiyor. Kullanıcı uygulaması yapacağım. Çünkü geçen videoda kullanıcı girişi uygulaması yapmıştım. Package name, yani burada biz eğer Google Play yüklemek istersek telefonumuzda yükleneceği zaman bu işte package name adında bir klasör oluşturuyor ve uygulama verileri buraya kaydediliyor. Bu önemli değil. Şimdilik bir işimize yaramaz. Save location, Android Studio projelerini kaydettiğimiz lokasyon yani. Arkadaşlar konuşamıyorum, kusura bakmayın çünkü geçen video beni çok yordu gerçekten. Neyse. Directory işte yani klasör, sonunda anladım tam klasör. Dilde biz Kotlin'i kullanıyoruz çünkü Java çok eski bir dil, gereksiz eski. Minimum SDK ben API 23'ü kullanıyorum çünkü zaten %85'i kullanıyor bunun üstünde bir platformu. Buradan seçtiğiniz minimum SDK ile Android 6'yı seçerseniz mesela Android 5'teki bir kullanıcı sizin yaptığınız uygulamayı kullanamayacak. Ama Android 6'ını seçmenin bazı avantajları var. Bunlardan biri Android 4'te mesela olmayan şeyleri Android 6'da kullanabiliyorsunuz. Bundan dolayı ben Android 6'yı kullanıyorum. Ve Finish'e basalım. Finish'e bastıktan sonra bunu da kapatabiliriz. Kapanmıyor şu an ama. Önceki dersi kapatabiliriz.
Şimdi açılan ekranda gördüğünüz gibi ilk olarak kodlar açılıyor. Belki sizde activity main açılır. Bende genelde main activity açılıyor. Bu main activity bizim Kotlin kodlarımızı yazacağımız yer. İşte class'ımız var, fun'ımız var. Bunların hepsini açıklayacağız. OnCreate fonksiyonumuz var. Bunlar için daha erken. Çünkü bunlar yani bilmeniz şu an gerek yok. Çünkü bunlar çok terimsel şeyler. Yani bilseniz de bir şey kazanacağınız şeyler değil. Ama yine de bir süre sonra kulak aşinalığınız olacak zaten. Burası da uygulamamızın dizaynını yapacağımız yer. Bu Hello World'u silelim. Çünkü kullanmayacağız şu an. Uygulamamızın dizaynını burada yapacağız. Dizayn çok basittir ama kod zordur. Kodu öğrenmek zaman ister. Dizayna çok zaten takılmayacağım. Dizayn kolaydır dediğim gibi. Ama kodda biraz vakit geçireceğiz. Çünkü kod öğrenmesi zor. Bundan dolayı iyi odaklanın. Özellikle de kodda. Şimdi uygulamamız neydi? Bir kullanıcı giriş uygulamasıydı. Bu uygulamayı nasıl oluşturacağımız? İlk olarak bunları açıklamakla başlamam gerekiyor. Şimdi bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar uygulamamızda görünecek şeyler. Yani mesela bir Hello World yazısı. Şu an görünüyor mu? Text view yazısı. Şu an text view gelmiş. Mesela biz bunu Hello World yapabiliyoruz buradan veya koddan da yapabiliriz. Bunların hepsini göstereceğim. Mesela bununla ekrana yazı yazdırabiliyoruz. Bu buton herkesin bildiği tıklamalı buton. Tıklayınca bir işi gerçekleştiren buton. Bu image view, bir fotoğraf göstermek istediğimizde bunu kullanıyoruz. Şu an bir şey yapmayacağız. Böyle böyle işte bayağı ekranda göstermek istediğiniz şeyler var. İsteğinize göre seçiyorsunuz. Biz bu videomuzda bir kullanıcı giriş uygulaması yapacağız. Yani kullanıcı ismini girecek, şifresini girecek ve butona basarak bu girişi doğrulayacak. Ve bunun sonucunda bizim vereceğimiz mesajı bakarak kullanıcı girişi yapıp yapamadığını görecek. Çok basit bir uygulama. Yeni başladığımız için bunu seçtim. Bazı karar yapılarını göreceğiz. If gibi. Sonra değişken tanımı gibi basit şeyleri göreceğiz. Bunlar çok basit ama önemli şeyler. Her projede kullanılan şeyler. Eğer hazırsanız design'la başlayalım. Design için öncelikle plain text denilen kullanıcının ismini girdiği şeyi buraya sürüklüyoruz. Sürükleyince zaten çok kolay gördüğünüz gibi. Bu 4 nokta ne işe yarıyor diye sorarsanız bunlar bu layout'a özel şeyler, yani constraint layout'un şeyi bu. Bu constraint layout çok gelişmiş bir layout ama bu çok önemli değil. Bunlardan sonra bahsedeceğiz dediğim gibi. Şu an önemli olan buraya ne yerleştireceğimiz.
Gördüğünüz gibi burada name yazıyor ve bu kullanıcının yani buradaki yazıyı değiştirebildiği bir fonksiyon. Bu dört noktayı bizim bunlara sabitlememiz gerekiyor ki her ekranda eşit dursun. Buradan bunları sabitliyoruz ve bunun ekranlarda durması gerektiğine kendiniz karar verebilirsiniz. Ben buraya koyacağım. Ve bunun ID'si, yani kodda bunu nasıl çağıracağımız da buraya yazılıyor. Bunu ben kullanıcı, dediğim gibi iyi yapmamız gerekiyor olayları. Kullanıcı adı olarak çağırmak istiyorum kodda. Ve burada yazan text'i silmek istiyorum. Ben bunu hiç kullanmam. Onun yerine hint kullanırım. Hint yani. Çünkü hint daha silik duruyor ve daha güzel duruyor bana göre. Hint'ımıza ne yazacağız? Kullanıcının girmek istediği şey, yani adınızı giriniz. Bu kadar basit. Adınızı giriniz yazacağız ki kullanıcı buraya adını gireceğini bilsin. Ve bir şey daha çekiyoruz buradan. Bu da password, yani kullanıcının şifresi. Onu da böyle kenarlarından tutup sürüklüyoruz. Diğeri gibi. Bu arada arkadaşlar korkuyorum şu an ekran kaydolmuyor diye. Onun için kusura bakmayın, hemen bir OBS Studio'ya bakıp geliyorum. Tamamdır, alıyoruz. Şimdi adımızı giriyoruz. Buraya da artık paranoyak oldum. Buraya da şifremizi gireceğiz. Bunun için buraya şifrenizi girin yazıyoruz ki kullanıcı buraya şifresinin gireceğini bilsin. Şifrenizi girin. Iz yazalım bir de kibar olsun. Şifrenizi giriniz. Yazdık. Şimdi buraya kullanıcı geldi, bu uygulamanın adını girdi. Şifresini girdi. Sonra ne olacak? Tabii ki bir tane butona basması gerekecek. Bu buton da genelde login butonu oluyor. Yani giriş yap. Bu butona basınca kullanıcımız giriş yapacağız. Yine 4 noktadan 4 kenara sürüklüyoruz. Şu anki durumu iyi. Bunun text'ine de giriş yap yazalım. Ki kullanıcı buna basınca giriş yapacağını bilsin. Sonra giriş yaptı mı, doğru mu girdi, işte yanlış mı girdi gibi verileri göstermek için bir text view kullanacağız. Text view'un amacı ekranda yazı göstermek. İstediğimiz yazıyı gösterebiliyoruz. İster koddan, ister de dediğim gibi buradan yazıyı değiştirebiliyoruz. Mesela birazcık fontunu büyütelim. Sizde burası kapalı olacak. Burayı kullanmak için bu üçgene basıyoruz. Böylece text size ortaya çıkıyor. Buradan biz 36'yı seçelim şimdi. Çok büyük olacak ama yapacak bir şey yok. Bir de şunları yapalım. Tamamdır. Mesela Ayşe diyelim. Ayşe buraya adını girecek, şifresini girecek, giriş yapa basacak. Doğru girdiyse biz buraya merhaba Ayşe yazdıracağız.
Ha, bir de gördüğünüz gibi sola yatık geliyor. Bunu değiştirmek için de text alignment'ta ortadakini seçebilirsiniz. Veya bu tarafta da göstermek isteyebilirsiniz. Sizin seçiminiz. Doğru girdiyse merhaba Ayşe yazdıracağız. Çok büyük oldu. Merhaba Ayşe yazdıracağız. Ama eğer yanlış girdiyse işte bundan dolayı küçük yaptım fontu. Uzun olacak. Bu yanlış kullanıcı adı veya şifre yazdıracağız. Böylece kullanıcı doğru adını ve şifresini girip girmediğini kontrol edecek. Ama biz bunu koddan ayarlayacağız. Ondan dolayı ben şimdi burayı siliyorum. Ve böylece dizaynımız tamamen bitmiş oluyor. Dizayn bu kadar olacak. İsterseniz gelin bir bunu sanal makinamızda görelim. Telefonumuzu başlatmak için buradan üçgene basıyoruz. Biz zaten geçen ders bunların nasıl kurulduğunu falan gördük. Ondan dolayı kurmaya geçeceğim. Direkt sanal makinemi kurulu bir şekilde açıyorum. Ve kodu derlemek için, yani telefonumuza uygun hale getirmek için üçgene basıyorum. Böylece programımız derlenmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi Gradle Build Running diyor. Arka planda bu çalışıyor. Ve bu olurken fanlarınız zehirli bir dönmeye başlayabilir. Çünkü bu çok güç tüketen bir şey. Android Studio uygulaması. Gördüğünüz gibi bayağı benim kasmaya başladı mesela şu an. Hiç kasmazdı yani. Neyse, bu build çalışırken biz telefonumuzun başlatılıp başlamadığına bakalım. Başlatılıyor. Güzel. Burada tek yapmanız gereken şey beklemek. Ama biz beklerken bir şunları da açıklayalım. Şimdi main activity.kotlin kt. Kt'nin açılımı zaten Kotlin. Biz buradan package'ın, import'un, class'ın, işte override fun'ın ve super'in neden turuncu olduğunu bilmiyoruz. A, kuruldu uygulama. Onu bir geçelim, sonra başlarız. Evet. Uygulamamız böyle görünecek. Buraya işte kullanıcı adını yazacak. Buraya gelecek, şifresine girecek. Gördüğünüz gibi nokta oluyor. Güzel bir şey bu. Neyse, biz geri dönelim. İşte fun, class gibi şeyler genel önemli terimler. Override, super falan pek önemli terimler değil. Ama bizim dizaynda bir şey yapmamız gerekiyor. Bu butona basıldığında ne olacak abi? Yani merhaba mı diyecek, işte hi mi diyecek, hello mu diyecek, hello mu diyecek, ne diyecek bu? Onun için buradan bir metot belirlememiz lazım. On click metodu. Buradan bizim bu butonun basıldığında ne yapılmasını istediğimizi belirttiğimiz kodu, mesela buradaki fun gibi bir şey kullanacağız. Bu kodu yazmamızı sağlayacak. Mesela ben bu fonksiyona Giriş adını vereceğim. Giriş yazacağım. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Neden? Çünkü burada giriş diye bir fonksiyon yok. Fonksiyon tanımlamak Kotlin'de fun yazarak oluyor. Fun yazıp fonksiyonun adını yazıyorsunuz. Giriş yapmıştım ben. Ve bununla bağdaştırmak için view yazmanız gerekiyor. Burada çıktı zaten view 2 nokta view. Ve fonksiyon olmazsa olmazı süslü parantezler. Böylece fonksiyon tanımlamış olduk. Fonksiyon ne olduğunu bilmiyorsanız fonksiyon eğer bir şey olursa çalışacak kod bloğu. Mesela bizim burada tetikleyicimiz buton. Eğer buton basılırsa çalışacak olacak kod bloğu. Bu arada gördüğünüz gibi artık kırmızı değil çünkü fonksiyonumuzu tanımladık. Ve fonksiyonu tanımladıktan sonra artık Kotlin'e geçiyoruz. Kotlin kullanımı çok kolay bir dil ama siz şimdilik anlamayacaksınız çünkü zamanla oturan bir şey kodlama. Hele hele eğer kodlamaya yepyeni başladıysanız, yani C'yi bilmiyorsanız, Java'yı falan bilmiyorsanız çok zor gelecek. Bunu biliyorum. Ama şimdilik yapacak bir şey yok çünkü zamanla oturuyor. Bir dil gibi. Yani normal İngilizce öğrenmek gibi düşünün. Design kolaydı. Bunu bitirdik. Artık Kotlin'e geçelim. Şimdi biz ne yapmak istiyoruz? Bu buton basıldığında adının, yani kullanıcı adının Ayşe mi olup olmadığını kontrol etmek ve şifresinin de 123 atıyorum. Böyle bir şey belirlemiş olsun. Yani 123 olup olmadığını kontrol edeceğiz. Ama bunu yapmak için öncelikle bu adı ve şifreyi almamız gerekiyor. Şimdi bunun ID'sini de şifre yapıyorum. Bunu almak için bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Kodlamaya yeni başladıysanız değişkenin ne olduğunu bilmiyorsunuzdur. Değişken içine bizim bir şeyler atadığımız bir veri türü. Veri kaydediyor yani bu kadar basit. Şifre adında bir değişken oluşturuyorum. Ve bunu da buradaki activity main'deki şifre ID'si ile bağdaştıracağım. Bunu zaten otomatik olarak yapıyor. Gördüğünüz gibi activity main'e bağlıyor. Kendisi enter'a basmanız yeterli. Şifre nokta, şifrenin biz nesini alacağız? Yani neyin seçeceğiz? Burada gördüğünüz gibi bir ton şey çıkıyor. Biz kullanıcının yazdığı text'i alacağız. Ondan dolayı text yazıyorum. Ve bunu bilgisayarın anladığı bir şey çevirmemiz gerekiyor. Bir değişken türünü yani. Ben to string'e çevireceğim. String bir veri türü ve bu veri türünde biz yazıları depoluyoruz. Şimdi bunları bilmiyormanız çok normal. Ondan dolayı buraları hızlı geçiyorum. Ve ad. Adı da aynı şekilde alacağız. Değişkenimi tanımlıyorum. Variable'ın kısaltması var. Ad yapıyorum. Eşitliyorum. Kullanıcı adına activity main'deki text'ini alıyorum ve bu text'i string'e çeviriyorum.
Bu kadar basit. String'e çevirdim. Artık bizim şifre ve ad isminde iki tane değişkenimiz var ve bunlar Activity Main'deki girişlere bağlı. Şimdi yapmamız gereken şey bunları kontrol etmek. Kodlama dilinde kontrol etmenin en basit yolu if'tir. If eğer anlamına gelir Türkçe'de ve anlamı eğer, mesela biz burada Ayşe yapacağız. Eğer ad değişkeni Ayşe'ye eşit mi? Veya ad değişkeni işte Mehmet'e eşit mi? Bunları kontrol etmemizi sağlıyor. Ama burada fark ettiyseniz iki tane slash koydum ve yazı siyah oldu. Bunun nedeni bunların yorum satırı olması. Yorum satırı bilgisayarın okuyamadığı ama bizim okuyabildiğimiz şeyler. Yani bilgisayar buraları geçiyor. Bunlar önemli değil. Ve eğer değilse diye bir şey var ama biz bunu görmeyeceğiz çünkü bu uygulama bir işimize yaramayacak. Eğer Ayşe değilse, Mehmet değilse, hiçbiri değilse else. Yani bunların hiçbiri değilse anlamına geliyor. Hiçbiri değilse de, hiçbiri değilse de biz hiçbiri değilse yanlış kullanacağız veya şifre gireceğiz. Şifre yazacağız text bu kadar. Hemen başlayalım. Eğer ad Ayşe'ye eşitse ve burada tırnak koydum çünkü direkt böyle Ayşe yazarsanız değişken olarak algılıyor ve kırmızıya boyuyor. Bunu tırnak arasına almanız gerekiyor. Ve anlamına gelen ve işareti. Bunlar şu an size çok yabancı gelebilir. Çok normal. Bunlar zamanla oturacak şeyler. Onun için bu videoyu çok açıklamayacağım. Çünkü video çok uzar. Bütün kodlama şeylerine girsem. Ve anlamına gelen bu işaret şifre değişkenimiz 1, 2, 3'e eşit mi? Bu ikisini kontrol edeceğiz. Bu arada bu parametre eşit mi diye kontrol etmek anlamına geliyor. Tek eşittir yaparsanız gördüğünüz gibi hata verecek. Çünkü tek eşittir. Bir saniye. Tek eşittir. Burada kullandığımız gibi değişkeni atama anlamına geliyor. Eğer ad Ayşe'ye ve şifre 1 2 3'e eşitse burada yapacağımız şey text view'umuza, yani buradaki yazı yazdıracağımız yerin ID'si text view yapalım ki olmasın. Text view'umuzda ve onun text'ine yani yazısını merhaba Ayşe yapacağım.
Ama eğer yani else hiçbiri değilse, Ayşe değilse, yani bizim şu an tek tanımladığımız Ayşe ama bunu daha fazla arttırabiliriz. Bu videoda arttırmaya gerek yok çünkü zamanımız kısıtlı. Else yani Ayşe değilse, şifre de 1 2 3 değilse yaptıracağımız şey text view nokta text'in yani yazısını yanlış kullanıcı adı veya şifre girdiniz yazacağım. Şimdi kod kısmımız da bu kadar. Şimdi kısa diyorum ama bunlar çok karmaşık ifadeler. If işte else, text view nokta text, şu noktalar falan. Size çok karışık geliyorsa falan falan işte. Çok önemsemeyin. Siz yazın geçin. Bunlar her ne kadar uygulama, yani ne kadar uygulama yaparsanız o kadar oturacak sizde. Bir süre sonradan kendiniz de böyle uygulamaları çok basit bir şekilde yapabilecek olacaksınız diye düşünüyorum ki bükmüyor olacaksınız. Şimdi kontrol ettik. Bir değişken atadık, kontrol ettik ve uygulamamız burada bitti. Bunu denemek için run işaretine tıklıyoruz. Ve şu an uygulamamız build işlemine girdi. Şimdi install'a girdi ve uygulamamız kuruldu. Buradan adımızı ne yapmıştık? Ayşe. Şifremizi ne yapmıştık? 123. Ama biz bir önce uygulamamız çalışıyor mu diye kontrol etmek için 123 4 girelim. Ve giriş yapa basalım. Gördüğünüz gibi yanlış kullanıcı adı veya şifre girdiniz dedi bize. Ama eğer sadece silelim bunları. Sadece 1 2 3 yaparsanız gördüğünüz gibi burada giriş yapa basarsanız merhaba Ayşe'dir. Uygulamamız bu kadar basit. Ama bir yukarıda kullanışlı çünkü Facebook'a giriş yapsanız, Instagram'a da giriş yapsanız her zaman bir kullanıcı adı ve şifre olayı var. Ve giriş yap olayı var. Böylece bunun temelini anlamış olduk bu videoda. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki dersinde ilk geldiğinde haberdar olmasını istiyorsan, haberdar olmak istiyorsan kanalıma abone olabilirsin. Böylece Milli Kodlama Örgütü'nün ilk dersinden senin haberin olacak. Daha doğrusu ilk ders değil, bu ikinci ders oluyor. İlki de ders niteliğinde bir şeydi. Android Studio'yu kurduk, sanal makinemizi kurduk, bıraktık. İlk dersimizde bunu yaptık ve ikinci dersimizde yani gelecek dersten ilk haberdar olmak istiyorsan abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.